Diğer cümle de şu. Fatma, Mustafa, adam üç kişi.
Şükür Türkan Erdem bulundu mu? Fatma Erdem ve Mustafa Erdem sürekli inkar ettikleri olay artık gün yüzüne çıktı. Bir yılı aşkın bir süredir Didem Arslan Yılmaz'la işlenen konu adeta Şükür Türkan'ın on beş yıl önce ortadan kaybolması ve baba Mustafa Erdem ve anne Fatma Erdem'in bunları inkar etmesi. Daha öncesinde Çoban stüdyoyu bağlanmıştı ve her şeyi itiraf etmişti. Ve bugün Fatma Erdem'in yeni sevgilisi Reis kırk iki adeta stüdyoyu bağlandı ve her şeyi itiraf etti. İşte o itiraflardan son dakika olarak bir görüntüler vardı ki herkesi heyecanlandırdı. Baba Mustafa Erdem herkesi korkutmuş ve söylememesi konusunda ikna etmişti. Ama Fatma Erdem'in yeni sevgilisinden bir tanesi stüdyoyu bağlandı ve Fatma beni her şeyi anlattı dedi. Ve işte o anlatmalara karşı Şükür Türkan Erdem olayı aydınlandı ve Fatma Erdem, Mustafa Erdem adeta hayatlarının şokunu yaşamıştı. Didem Arslan Yılmaz gözyaşları içerisinde bu olayın artık sonuca bağlandığını dile getirdi. Ve işte o şoke eden görüntüler Şükür Türkan Erdem'in bulunmasıyla birlikte son bulmuştu. Bütün meraklar, bütün şüpheler Mustafa Erdem ve Fatma Erdem'e yöneliyordu. Ama işin hiç de aslı astarı öyle değildi. Dedesi ve her şeyi başında yine Tahsin vardı. Tahsin dede her şeyi biliyordu aslında ama söylemiyordu.